Bolu Emniyet Müdürlüğü Özel Güvenlik Şube Müdürlüğü'nde görevli polis memuru Süleyman Ersin Aktolga, evinde olduğu sırada rahatsızlandı. Eşinin ihbarı üzerine Aktolga'nın yaşadığı eve 112 sağlık ekipleri sevk edildi. Kalp krizi geçirdiği belirlenen Aktolga, ambulansla İzzet Baysal Devlet Hastanesi Köroğlu ünitesine kaldırıldı. Hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen bir çocuk babası Süleyman Ersin Aktolga hayatını kaybetti. Polis memuru Aktolga için sabah saatlerinde hayatını kaybettiği hastanede tören düzenlendi. Bolu Valisi Ahmet Ümit, İl Emniyet Müdürü Saadettin Aksoy, İl Jandarma Komutanı Albay Haluk Saygılı, Aktolga'nın mesai arkadaşları ve ailesi katıldı. Törende Süleyman Ersin Aktolga için dua edildikten sonra törene katılanlardan helallik alındı. Törenin ardından Aktolga'nın cenazesi Adapazarı Merkez Camii'nde kılınacak, cenaze namazı sonrasında defnedilmek üzere memleketi Sakarya'ya gönderildi.
Yerinde say. Tut, alır.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve likulli ümmetin ecel. Her ümmetin bir eceli vardır. Ecelleri geldiğinde ne bir an ileri ne bir an geri dururlar buyuruyorsun ya Rab. Bize rahmet eyle, merhamet eyle Allah'ım. Ya Rabbi, görevi başındayken senin huzuruna şehit olarak gelecek olan kardeşimizi ahiret yurdunu dünyasından kabrini nur eyle, mekanını makamını cennet eyle, dar olan kabrini geniş ve ferah eyle. Dünyadan ahirete taalluk eden hak ve hukuklarınızı varsa helal ediyor musunuz? Dünyalık haklarınızı helal ediyor musunuz? Dünyalık hak ve hukuklarınızı helal ediyor musunuz? Rabbim vermiş olduğunuz helalliğinizi kabul eylesin.
Allahu Ekber, Allah. Baş omza. İstikamet cenaze aracı. Uygun ileri. Marş. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Yerinde say. İllallah. Tut.